Daha önce hiç böyle bir uçak tasarımı gördünüz mü? Bence gördünüz, bir yerlerden aşinasınız biliyorum ama onu birazdan göstereceğim. Ben ona benzer bir uçak tasarladım ve şimdi uçurmaya çalışacağım. Bakalım uçacak mı? Tabii ki uçmadı. Çünkü gerekli aerodinamik yapıyı oluşturmadım ve onları destekleyen motorları da yok. Ama buna benzer öyle bir uçak yapılmış ki bu uçak uçabilmesinin yanı sıra ne radarda tespit edilebiliyor ne de uçak veya herhangi akıllı füze tarafından hedef alınabiliyor. Ve bu uçak dünyanın bugüne kadar gelmiş geçmiş üretilen en pahalı uçağı iki nokta iki milyar dolar. Yani bahsettiğim uçağın adı B iki Spirit. Namı değer hayalet uçak. Aslında bu uçak görünüş ve tasarım itibariyle diğer bildiğiniz tüm uçaklardan farklı. Bu uçağın ne kuyruğu var ne de bir gövdesi. Aslında tam bir kanada benziyor. Hatta döneminde tasarlandığı zaman buna uçan kanat ismi verildi. Peki bu uçağın tasarımı niye böyle ve üretilme amacı ne? Arkadaşlar biliyorsunuz dünya ikinci Dünya Savaşı denilen çok büyük bir savaştan geçti. Ve bu savaşta ülkeler birbirlerini zayıflatmak için birbirlerinin köprülerini ve fabrikalarını bombalıyorlardı. Savaşın da altı yıl sürdüğü göz önüne alındığında fabrika ve köprüler ülkeleri zayıflatmak için çok önemli stratejik noktalar olarak belirlendi. Ülkeler ise bu yıkımı uçaklarla sessizce ve fark edilmeden yapmak istiyorlardı. Tabi her ülkenin kendine göre bir yöntemi vardı. Örneğin İngilizler gece vakti The Mosquito adı verdikleri uçakla gördüğü önemli stratejik noktaları bombalıyordu. The Mosquito uçağının en önemli özelliklerinden birisi ise uçağın çok büyük bir kısmı ahşaptan yapılmıştı ve bu sayede radarlar tarafından fark edilemiyordu ve bu sayede kolayca hedeflerini bombalayabiliyordu. Ancak bunun dezavantajı ise motorlarından çıkardığı kıvılcım sayesinde düşman uçaklar tarafından veya akıllı füzeler tarafından fark edilebiliyordu. İşte bu yüzden bombardımanı yüksek irtifadan yapması gerekiyordu. Amerika ise İngiltere'nin aksine fark edilmeme gibi bir gayesi yoktu. Bunun yerine gündüz kalabalık bir şekilde hedeflerini bombalamaya gidiyordu. Kalabalık diyorum çünkü şöyle düşünün, bin tane bombardıman uçağı ve onları desteklemek için giden altı yüz tane fighter uçak. Yani neredeyse koskoca bir filoyu sadece bir noktayı bombalamak için gönderiyordu Amerika. Hatta bombaladıkları yerlerin arasında o zamanlar ikinci Dünya Savaşı'nın en güçlü taraflarından biri olan Almanya'nın Volkswagen fabrikasını bombaladı. Şimdi tabii şaşırmış olabilirsiniz. Sonuçta araba üreten bir fabrika nasıl bir stratejik öneme sahip olabilir ki bombalanabiliyor? Şöyle, savaşın seyrine göre Hitler araba üreten Volkswagen fabrikasını ağır zırhlı araçlar ve mühimmat yapımında kullanılması için üretime yönlendirdi. Bununla ilgili de bir dipnot geçmek istiyorum. iki bin on altı yılında şu anki fa- e, fabrikanın bulunduğu yerde ta bin dokuz yüz kırk beş yılında ikinci Dünya Savaşı dönemine ait iki yüz kilogramlık bir tane patlamamış bomba, e, tespit edildi ve o, e, yetkililer tarafından imha edildi. Bunu da dipnot geçmek istedim. Konuya devam etmek gerekirse bu durum Amerika için çok maliyetli bir durum oluyordu. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bin tane bombardıman uçağını bir yere bombalaması için gönderiyorsunuz.
Ve onları koruması için de altı yüz tane eskort uçağı gönderiyorsunuz. Çünkü onlar korumasız şekilde sadece bomba atabiliyorlar. İşte bu durumu tam tersine çevirebilirlerdi. Nasıl? Eğer bombardıman uçakları radarlar veya diğer uçaklar tarafından fark edilmezse diğer eskort uçaklarına gerek kalmayacaktı. Hatta bombardıman uçakların da sayısını aza indirgeyebileceklerdi. İşte buna çözüm olması için mühendisler öyle bir uçak tasarlamalılardı ki bu uçak ne radarda gözükebilsin ne de farklı bir uçak veya akıllı füze tarafından hedef alınabilsin. Ve aynı zamanda bu uçağın çok fazla bomba taşıması gerekiyordu. Tabii ki bu süreçte çok fazla tasarım yapıldı. Bu uçakların çoğu da uygulamaya konuldu ve savaştı. Ama bu uçakların yine ortak bir özelliği vardı. Hepsi radarda gözüküyordu. Ta ki F yüz on yedi uçağına kadar. F yüz on yedi uçağı radarda hiçbir şekilde tespit edilemiyordu. Hatta bu uçak Körfez Savaşı'nda kullanıldı ve görevini başarılı olarak tamamladı. Ancak F yüz on yedinin de bir tane negatif özelliği vardı ki en fazla iki tane nükleer bomba taşıyabiliyordu. Amerikalılar bu kapasiteyi arttırmak istiyorlardı ki işte bu esnada da ortaya B iki çıktı. Namı değer hayalet uçak. Arkadaşlar şimdi size bu uçağın radarda nasıl tespit edilemediğini, nasıl gözükmediğini tasarımı itibariyle hepsini anlatacağım. Ama buna geçmeden önce radarın çalışma prensibini çok basitçe size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar radarlar üzerindeki antenler sayesinde çeşitli dalgalar gönderirler. Bu dalgalar yol boyunca herhangi bir cisimle karşılaştıkları anda o cisme çarpar ve geri dönerler. Geri döndüklerinde ise o cismi tespit etmiş olurlar. Ama bu radarda çok ince bir nokta var. Radardan çıkan dalganın açısıyla dönen açının aynı olması gerekiyor ki cisim tespit edilebilsin. Bu da dalganın çarptığı yüzeye dik olması gerekiyor arkadaşlar. Şöyle örnek vereyim. Bir tane küre hayal edin. Küre yapısı itibariyle sonsuz teğet noktaya sahiptir. Bu da demek oluyor ki bu küreye çarpan her dalga aynı açıda geri dönecektir. Yani bu da demek oluyor ki herhangi bir radar bu küreyi her yerden tespit edebilir. İkinci bir yüzeye geçersek düz bir yüzey. Bu yüzeyin radar tarafından tespit edilebilmesi için tek bir açı var. Karşıdan dik şekilde yerleştirilen bir radar. Ancak bu radar bu cismi fark edebilir. Kenarlardan gelen radarlar gönderdikleri dalgaları aynı açıda alamayacakları için bu cismi fark edemeyeceklerdir. İşte mühendisler de bu iki yüzeyi birleştirip bir tasarım yapmak istiyorlar. Buna da bildiğiniz gibi curve adı veriliyor ve curve şeklinde tasarımı yapmaya karar veriyorlar. Evet, şimdi uçağın radar tarafından tespit edilememesi için ilk adımı atmış olduk. Tasarımı yaptık. Ama tabii ki yetmiyor. Bir şekilde uçağın sağa sola yatış veya irtifa alışverişlerinde açı bozulacağı için fark edilebilme durumu için bir çözüm yolu daha geliştiriyorlar. Geliştirdikleri bu çözüm yolu R A M, yani Radar Absorbing Material. Radar dalgalarını absorbe eden bir materyalle uçağın dış kısmını kaplıyorlar arkadaşlar. Şu anda bu materyalin varlığı kesin olarak tespit edilebilmiş değil. Ama yine bilim adamlarına göre, çoğu bilim adamına göre bu Amerika tarafından gizli bir şekilde e, saklanıyor.
Materyal de şu şekilde arkadaşlar. Elektron atomları içeren bir materyal. Radardan çıkan dalgalar uçağa çarptığı anda bu elektron atomlarıyla birlikte etkileşime giriyor ve bunu sıcaklık olarak uçağın dış kısmına yansıtıyor. Bu şekilde radar dalgalarını geri yansıtmamış oluyor. Ama tabii ki uçağın tespit edilebilmesi için tek yöntem radarlar değil. Biliyorsunuz akıllı füzeler var arkadaşlar. Sese duyarlı akıllı füzeler. İşte bu noktada uçağın motorları devreye giriyor. Uçağın motorları biliyorsunuz çok fazla ses çıkardığı için kolaylıkla akıllı füzeler tarafından tespit edilebilir. İşte mühendisler bu noktada diyorlar ki biz bu uçağın motorlarını gövdeye gömelim. Hatta gövdeyi de biraz uzatalım ki aynı silahın ucuna takılmış bir susturucu gibi o gövdenin uzun kısmı susturucu görevi görsün ve sesi en aza indirgeyelim. Yani bu şekilde de ses sorununu çözmüş oluyorlar. Evet, tasarım çok iyi seviyelere geldi ama hala mühendisler bir şeyleri atladıklarını düşünüyorlar. Atladıkları şey ise sıcaklık. Yine biliyorsunuz ısıya duyarlı akıllı füzeler var. Yani ısı kaynağını gördüğü yere doğru hareket eden füzeler bu uçağı kolaylıkla imha edebilir. Bunu önlemek adına hani gökyüzünde görmüşsünüzdür. Uçağın arkasından çıkan böyle bulutumsu izler var. Contrail'ler. Yüksek irtifada oluşuyor. Yani yüksek irtifada motordan çıkan çok yüksek sıcaklığa sahip hava ile o irtifada sıfırın altında olan diğer bir hava karşılaşınca ani hal değişimi oluyor ve buz kristalleri haline dönüşüyor. Bu yüzden biz havada o izleri görüyoruz. İşte bu izler yüzünden uçak fark edilebilir. Bunları önlemek adına mühendisler şunu düşünüyor. Biliyorsunuz motorlara giren bir hava girişi var. Bu hava girişinin altından bir hava giriş yeri daha yapıyorlar. Motorun altından giren soğuk hava ile birlikte motordan çıkan yanmış hava gövdenin sonlarına doğru birleşiyor ve sıcaklığın bir nebze düşmesine yol açıyor. Ve gövdenin sonuna doğru da heat absorberlarla karşılaşıyor ve sıcaklığı contrail oluşturmayacak düzeye getiriliyor. Bu heat absorberlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bunlar uzay araçlarında kullanılıyor. Uzay araçları atmosfere dönerken çok büyük sürtünmeye maruz kaldıkları için uzay araçları ısınıyor. Ve bu dış yüzeyin ısınmasını azaltmak için bu heat absorberlar kullanıyor ve bu teknolojinin aynısı bu uçakta da kullanılıyor. Bu şekilde de yüksek sıcaklıkla fark edilme ihtimalini de sıfıra indirmiş oluyorlar. Uçağımız son bu özelliğiyle birlikte tamamen hayalet bir uçak olma sıfatını karşılamış oldu. Ama gelin biraz da son olarak bu uçağın nasıl hareket ettiğine bakalım. Arkadaşlar biliyorsunuz en başında da söylemiştik. Bu uçağın kuyruk kısmı yok. Yani elevator kısmı yok. Daha doğrusu elevator aileronlarla birlikte kanatlara konumlandırılmış durumda ve birlikte hareket ediyorlar. Yani bu hareket pitch hareketi dediğimiz uçağın yukarı ve aşağı yönlü hareketini aileron kontrol yüzeylerinin farklı şekilde çalışmasıyla yapıyor. Sola sağa yatışı ise yine aileronlar sayesinde yapıyor. Yaw hareketini ise aynı zamanda speed brake olarak kullanılan yine aileronların sağ tarafında bulunan kontrol yüzeyleriyle birlikte yapıyor. Sonuç olarak ben de sizler gibi bu uçağı çokça görmüştüm internette ve araştırmak istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten beni çok etkiledi, çok hoşuma gitti hikayesi ve tasarımı. Umarım siz de anlatımımı ve videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz abone olup videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Artık Çok daha fazla karşılaşacağız. Haftada iki gün video çekmeyi düşünüyorum. Umarım sizleri pişman etmem. Kendinize iyi bakın.